Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şahane bir model hazırladım. Ben çok beğendim. Bu pembe renkte de model çok güzel uyum sağladı diye düşündüm ve sizlerle paylaşmak istedim. Modelimiz için gerekli olan zincir sayısı bir model için on altı tane zincir yeterli gelecektir. Ben burada iki tane model için otuz iki tane zincir çektim. Başta ve sonda üçer tane trabzan çalışıyoruz. Yani kenar trabzanlarını ben üçer tane tuttum. Bu yüzden on altı, on altı, otuz iki zincir, altı tane de kenarları için otuz sekiz tane zincirim oluştu. otuz sekiz zincir üzerine bir sıra ikili trabzan, daha sonra modeli ön yüzüne uygulamak istediğim için bir sırada yarım trabzan, çakma trabzan, siz nasıl adlandırırsanız bu şekilde iki sıra ön hazırlık çalıştım. Hadi hep beraber modelimizin anlatımına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin arkadaşlarım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı iki kere sardım arkadaşlar. Bakın buradaki birinci ilmeğimiz bu zincir ilmeğimiz olduğu için buraya atlıyorum. Hemen yanındaki trabzanımın üzerine üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Hemen yanına üçlü trabzan. Bunlar bizim kenar trabzanımız. Şimdi arkadaşlarım bakın ne yapıyoruz. Tığımı üç kez sardım arkadaşlar. Burada sayıyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzan atladım. beşinci trabzanımın üzerine bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan. Tığımı üç kez sardım. Hemen yanındaki trabzanın üzerine dörtlü trabzan. Bu şekilde dört tane dörtlü trabzan yapıyoruz. Hemen yanındaki ilmeğime dörtlü trabzan, bir tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane dörtlü trabzan çalıştık. Şimdi tekrar bir, iki, üç kez tığımı sardım. Burada boşta bıraktığım dört tane trabzanımın birincisini şu şekilde içten dışa doğru tığımı geçirdim ve burada tekrar dörtlü trabzan yapıyorum. Tığımı üç kez sardım. İkinci ilmeğimin üzerine dörtlü trabzan, tığımı üç kez sardım. Üçüncü ilmeğimin üzerine bir, iki, üç, dörtlü trabzan, tığımı üç kez sardım. En son dördüncü trabzanımın tepe noktasına dörtlü trabzan. Bakın bu şekilde çarpı oluşturduk. Şimdi burada ne yapıyorum? Tekrar bir, iki, üç, üç kez tığımı sardım.
bir, iki, üç, dört tane trabzan atlıyorum. Tekrar beşinci trabzanımın üzerine dörtlü trabzan. Modeli uygular, uygularken arkadaşlar hiç ara mesafesi vermiyoruz. Bakın dörtlü trabzanımı çalıştım. Hemen yanına ikinci trabzan, tığımı üç kez sardım. Dörtlü trabzan çalışıyoruz. üç tane trabzanım oldu. Tekrar dördüncü dörtlü trabzan. Bakın şimdi burada modeli ön yüzünden kurduk, ikincisini şu şunu hemen bakın buradaki modeli uygularken aslında bu şekilde iki tanesi bir model arkadaşlar. Bakın tığımı üç kez sardım. Bu kez modelin arka yüzünü çevirdim. Buradaki boşta bıraktığım dört tane trabzanın birincisine dörtlü trabzan. Bu dört trabzanı da arka yüzünden çalışıyoruz. Hemen yanına dörtlü trabzan. Tekrar üç kez sardım. Üçüncü trabzan ve tığımı üç kez sardım. Dördüncü trabzan. Bu şekilde çeviriyorum. Bakın bir tane modelimiz bu şekilde. Şimdi ikinci modelimize geçiyoruz. İkinci modelimizde ne yapıyoruz? Burada ne yaptıysak, burada ne yaptıysak aynısını yapıyoruz. Hiç ara mesafesi vermiyoruz. Tığımı üç kez sardım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane trabzan atladım. Beşinci trabzanımın üzerine dörtlü trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan, tekrar üçüncü trabzan, tekrar dördüncü trabzan. Bakın burada dört tane trabzanımı yaptım. Burada ne yapmıştık? Ön yüzünden çalışmıştık. Tığımı üç kez sardım. Tekrar ön yüzünden. Buradaki dört tane trabzanın birincisinin şu şekilde tepe noktasına dörtlü trabzan çalışıyoruz. Tığımı üç kez sardım. İkinci trabzanımın üzerine dörtlü trabzan. Tekrar tığımı üç kez sardım. bir, iki, üç, dörtlü trabzan, tığımı üç kez sardım. Tekrar dörtlü trabzan. Bakın bu şekilde modelimizin bir tarafını yapmış olduk. Buradaki işlemin aynısını yaptık. Şimdi tekrar tığımı üç kez sardım. bir, iki, üç, dört tane trabzan atlıyorum. beşinci trabzanıma tekrar dörtlü trabzan çalışıyoruz. Şimdi burada ne yaptıysak aynısını yapıyoruz. Birinci, ikinci, iki tanesi bir model. Bakın şimdi tekrar tığımı üç kez sardım. bir, iki, üç, dörtlü trabzan. Tekrar hemen yanına bir, iki, üç, dörtlü trabzan ve hemen yanına dörtlü trabzan. dört tane trabzan çalıştık bakın. Şimdi buradaki ikinci modelde ne yapmıştık? Tığımızı üç kez sarmıştık. Bu kez arka yüzünden yapmıştık. Bakın burada dört trabzanımın şu şekilde birincisine tepe noktasına dörtlü trabzan. Tekrar ikinci dörtlü trabzan. Tekrar üçüncü dörtlü trabzan. Tekrar tığımı üç kez sardım ve dördüncü trabzan. Bakın bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu hazırladık. Tığımı iki kez sardım. Bakın burada üç tane ilmeğim kaldı. Bu üç tanesini de üçlü trabzan yapıyoruz. Bunlar bizim kenar trabzanımız. Bu sayıyı dilediğiniz kadar arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ben bu şekilde uygun gördüm. Bu kenar trabzanlarını tercih meselesi. Bakın birinci sıra kurulumu bu şekilde hazırlandı. Modelin ikinci sırasında ne yapıyorum? İki zincir çektim. Yarım trabzanlar yapıyorum. Yani çakma trabzan. Modelin arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece gördüğümüz bütün ilmeklerin üzerine yarım trabzan çalışıyoruz. Modeli ön sırada çalışıyoruz. Arka sırada sadece her sırada arka tarafından çalıştığımızda, yani arka yüzünü çalıştığımızda sadece yarım trabzan yapıyoruz. Gerçekten modelimiz çok şık, çok zarif. Ben çok beğendim ve hemen hazırladım, sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu arada modelimiz dört sıradan oluşmakta. Her dört sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Şu an modelimizin ikinci sırasını yapıyorum. Aslında iki sıra olarak da sayabiliriz. Çünkü modelin iki sırası arka yüzünde hep bu şekilde yarım trabzan çalıştığımız için modelimiz ön yüzünde iki sırada bir kendini tekrar ediyor arkadaşlar. Elbette bu yarım trabzanları, yani bu sadece trabzan ördüğümüz sırayı saymazsak, bunları sayarsak dört sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Bakın şimdi buradaki yarım trabzanlarımı sıra sonuna kadar tamamlıyorum ve daha sonra modelin ön yüzünde tekrar bu çapraz modellerimizi yapacağız. Bakın şimdi ne yapıyorum? Tekrar aynı şekilde üç, dört, beş tane zincir, tığımı iki kere sardım. Buradaki ilmeği boşta bırakıyorum ikinciye.
Üçlü trabzan, hemen yanına üçlü trabzan. Üç tane trabzanı, bu bizim kenar trabzanımız. Bakın şimdi buradaki sıranın aynısını yapıyoruz. Sadece yerlerini değiştiriyoruz. Yani burada yaptığım işlemi burada yapıyorum. Burada yaptığım işlemi burada yapıyorum. Bakın tığımı üç kez sardım. bir, iki, üç, dört tane atladım. beşinci ilmeğimin üzerine dörtlü trabzan. Tekrar yanına ikinci trabzan. Tekrar üçüncü trabzan. Tekrar dördüncü trabzan. Bakın şimdi dört tane trabzanımı çalıştım. Burada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Burada ne yapmıştım? dört trabzanımı yapıp buradaki boşluğa ön yüzünden. Burada da arka yüzünden çalışmıştım. Şimdi tersini yapıyorum. Yani bir, iki, üç ilmek sardım. Bu kez arka yüzünden. Aslında alt sırayla, yani modelin birinci sırasıyla aynı çalışmayı yapıyoruz. Tek fark olarak yerlerini değiştiriyoruz. Çok güzel kelebek modeli ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizlerin de beğendiği bir video olur arkadaşlar. Bakın dördüncü trabzanımı da arka yüzünden çalıştım. Bakın bu şekilde bir görüntü oluştu. Bakın. Şimdi tığımı üç kez sardım. bir, iki, üç, dört tane atladım beşinciye. Tekrar dörtlü trabzan yapıyoruz. Tekrar ikinci trabzan, tekrar üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Bakın burada da ne yapıyorum arkadaşlarım. Şimdi burada buradaki yani modelin birinci değil ikinci bağlantısını burada yaptık. Şimdi birinci sırada ne yaptıysam aynı işlemi yani ön yüzünden yapıyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar. Yani modeli zaten ilk dört sırasını çalıştıktan sonra model kendini tekrar edecek arkadaşlarım. Evet. Takıldığınız yerlerde videoyu geriye doğru sararak arkadaşlarım bir sıra, iki sıra, üç sıra, dört sıra bu sıraları takip edin. Daha sonra zaten aynı çalışmayı yapıyorsunuz. Bakın tekrar dördüncü trabzanımı da hazırlamış oldum. Bakın bu şekilde kelebeğe benzer güzel bir model oluştu. Şimdi tekrar aynı çalışmayı yapıyorum. üç kez tığımı sardım. bir, iki, üç, dört tane atladım. beşinci Trabzanımın üzerine tekrar dörtlü trabzan. Bu sıradan sonra arkadaşlar arka yüzünde tekrar şu yarım trabzanları yapıyoruz. Tekrar ilk sıraya geri dönüyoruz. İlk sırada ne yaptık? İkinci sırada yarım trabzan çalıştık. Üçüncü sırada bu ön kısımda kurduğumuz bu çapraz modellerin tersini yaptık. Yani yerlerini değiştirdik. Bu şekilde model devam edecek. Çok da çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Ben şu an elimden geldiği kadar yavaş çalışıyorum. Aslında hızlı çalışıyorum, farkındayım. Videonun üst kısmında yavaşlat butonu var arkadaşlar. Oradaki dördüncü trabzan. Şey yukarıdaki butona basarak arkadaşlar orada videoyu yavaşlatabilir ya da hızlandırabilirsiniz. Bakın tekrar bakın burada mesela yanlış yaptım. Neden yaptım? Çünkü buradaki bakın buradaki modeli ilkini yerlerini değiştirdiğim için arka yüzünden konuşurken yanlış yaptık. Kusura bakmayın arkadaşlarım. dört tane trabzanımı yaptım. Arka yüzünden buradaki dört tane trabzanımı birincisinden başlıyorum. Dördüncü trabzanına kadar arkadaşlar dörtlü trabzan yapıyoruz. Tekrar tığımı üç kez sardım. Tek model üzerine hazırlayacaktım aslında. Bazı arkadaşlar devamı, yani ikinci modelin aynısını da çalışırsanız sevinirim demişler. Ben bu şekilde, ama videoda uzun olsun istemiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Modelimiz bu şekilde devam edecek. İki sıra alt taban çalıştım. Daha sonra modelimizi birinci sıra kurulumunda ne yaptık? Ara mesafesi verdik. Sadece yarım trabzan çalıştık. Modelin üçüncü sırasında aynı çalışmayı yapıyoruz. Tek fark olarak bur- buradaki işlemi buraya yapıyorum. Buradaki işlemi buraya yapıyorum. Bundan sonra tekrar aynı şekilde devam edebilirsiniz. Bakın burada modelin büyütülmüş hali bu şekilde. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.